Merhabalar, geçtiğimiz pazartesi günü S D G Y P G Kuzeydoğu Suriye Yönetimi ve Suriye Demokratik Konseyi liderlerinin katıldığı toplantıda devlet kurumlarının ve Y P G'nin Suriye ordusuna katılımı konusunda bir ön karar alınmıştı ve bu ön kararın ardından İlham Ahmet'ten de yeni bir açıklama geldi. Kürtlerin geçtiğimiz yıllarda Suriye halkını ve birliğini korumak için pek çok fedakarlıkta bulunduğunu vurgulayan İlham Ahmet, daha fazlasını yapmaya hazır olduğumuzdan başta Kürt halkı olmak üzere Suriye halkının tüm bileşenlerinin haklarını garanti altına alma zamanı gelmiştir ifadelerini kullanıyor ve Suriyeliler arasında özgürlük, hassasiyet, vatandaşlık ve adalet değerlerini içeren şeffaf diyalogların önemine değinen Ahmet, ayrımcılık ya da dışlama olmaksızın tüm Suriye halkının isteklerini yansıtan bir anayasa yazmalıyız çağrısında bulunuyor. Ve İlham Ahmet sözlerini şöyle sürdürüyor. S D G, MASAD Konseyi ve Özerk Yönetim diyalog kültürünü teşvik etmeye çalışmış ve yıllar boyunca herkesin haklarını garanti altına alan ve tüm bileşenlerinin katılımını sağlayan siyasi çözümler bulmak amacıyla Suriyeliler arasında birçok iç ve dış konferans ve istişare oturumu da düzenlemiştir diyor. Yani İlham Ahmet diyor ki biz bu kararı, bu ön kararı halkla beraber verdik. Onların bu kararda etkisi büyük diyor. Ve tabii aynı zamanda bu ön kararın ardından gözler yeni Şam hükümetine çevrildi. Oradan henüz S D G'nin bu ön kararına, ön talebine ilişkin bir cevap gelmedi. Şimdi Şarku'l Avsat'ın Independent Arabia'dan aktardığı habere göre şimdi, e, S D G'nin komutanlarından Ömer El İdlibi toplantıda mütabık kalınan noktaların Şam ile müzakerelerin başlatılması için bir ön anlaşma olduğunu ifade etmeliyim diyor. S D G ve özerk yönetimin daha önce bu ilkeleri açıkladığını ancak Şam'dan bir yanıt alamadığını da vurguluyor. Şimdi önemli olan Kuzey ve Doğu Suriye'nin mütabık kaldığı ilkelerin hayata geçirilmesi ve bunun için Şam ile üzerinde mütabık kalınacak bir mekanizmanın bulunmasıdır diyor. Bu özellikle Suriye ordusuyla bütünleşme, nüfus ve emlak müdürlüğü, göçmenlik ve pasaport dairesi ve diğer kurumlar gibi devletin sivil kurumlarını aktif hale getirmeyi kapsamalı. Bu öz yönetim bölgelerindeki öz yönetim kurumlarını ve sayılarını iki yüz bine yakın çalışanlarının haklarını koruyan yerinden edilmiş kişilerin ve mültecilerin asıl bölgelerine geri dönmesini sağlayan bir mekanizma olmalı ve İdlibi, yani S D G'nin komutanlarından Ömer El İdlibi topun şu anda Şam'ın sahasında olduğunu da vurguluyor. Yani biz kararımızı aldık, sekiz dokuz maddelik kararlar, biz bunları Şam'a ilettik, artık top Şam'da diyor S D G.
Ve S D G Y P G'nin bir parçası olan Kuzey Demokratik Tugayı Komutanı Ömer El-İdlibi konuşmasında müzakerelerin başlatılması için mevcut koşulların Şam'ın Minbiç kırsalı ve Tişrin Barajı beldesinde yaşanan çatışmaların durdurulması için Türkiye yanlısı gruplara baskı yapmasını, yani Suriye Milli Ordusu'ndan bahsediyor, Kuzey ve Doğu Suriye'nin açıkladığı maddelerin hayata geçirilmesi için taraflar arasında net mekanizmalar üzerinde mütabakata varılmasını zorunlu kılan bir iklimin oluşmasının gerektiğine de işaret ediyor. Özetle diyor ki Suriye Milli Ordusu e, saldırılarını durdurmalı ve bizimle onlar arasında bir ateşkes olmalı. Şam özellikle bunu da zorlamalı diyor. Ve İdlibi, S D G'nin komutanı, Şam'ın daha önce DAEŞ militanlarının bulunduğu cezaevleri ve gözaltı merkezleriyle ilgili de bu dosyaları takip ettiklerini hatırlatıyor ve bu konunun bölgenin genel güvenliği ve uluslararası koalisyonun pozisyonuyla ilgili olduğundan diğer birbiriyle ilgili ilişkili dosyalar üzerinde mütabakata varıldıktan sonra kendisine zaman ayrılması ve hassas istişareler yapılması gerektiğinden Şam ile görüşmelerde daha sonraya bırakıldığı da belirtiliyor. Ya öncelik aslında devlet kurumları ve ardından Suriye Milli Ordusu ile yaşanan çatışmalar ve hemen ardından diyor biz aldığımız ön kararla bu sekiz madde hayata geçirilince biz de zaten e, Suriye ordusuna dahil olmuş olacağız diyor S D G'nin e, komutanı Ömer El-İdlibi yapmış olduğu açıklamada. Şarku'l Avsat'a e, konuşmuş. Daha doğrusu Independent Arabia'ya konuşmuş. Şarku'l Avsat Türkçe'de bu haberi aktarıyor. Ayrıca şunu da ifade edeyim. Şimdi bu e, yani memleketin sürecine dair de Rawest Araştırmalar Merkezi Koordinatörü Roj Giresun Rudaw Türkçe'ye konuk olmuş ve orada dikkat çeken bir ifadesi var. Şimdi Demirtaş ve Erdoğan çıkıp toplumu ikna etmek için konuşmaya başladığında biz o zaman sürecin sonuç alabileceğini söyleyeceğiz dedi Roj Giresun. Böyle bir değerlendirmede bulundu ve sürecin Rojava ile bağlantılı olduğunu belirterek dış dinamikler derken bunların başında Rojava geliyor. Bir tıkanma olursa da Rojava'da başlar. Yeni bir yol arayışı olduğu belli. S D G veya Y P G'nin Suriye ordusuna katılması halinde bundan sonraki adımlar hızla atılacaktır diye de bir öngörü, bir değerlendirmesini sürdürüyor Rawest Araştırmalar Merkezi Koordinatörü Roj Giresun'da yapmış olduğu açıklamalarda. Bir de tabii Sırrı Süreyya Önder'in açıklamaları var. Erbil temaslarını DEM Parti'nin İmralı heyeti tamamladı.
Şimdi orada Mesut Barzani'ye Abdullah Öcalan'ın soruları olduğunu ifade ediyor Sırrı Süreyya Önder ve şöyle konuşuyor yapmış olduğu açıklamalarda. Sırrı Süreyya Önder diyor ki görüşmeler olumlu bir havada geçti. Özellikle buna dikkat çekmek istiyorum. Görüştüğümüz bütün siyasi şahsiyetler, kurum ve partilerden büyük bir coşku ve hüsnü kabul et, kabul gördük. Bunun için de öncelikle onlara teşekkür etmek istiyorum. Onların da sürece dair önerileri, uyarılarını ve desteklerini aldık. Bunlar bizim için ve barış için çok kıymetliydi. Bunu Sayın Öcalan'a ve muhataplarımıza aktaracağız. Görüşmelerde gündeme gelen konulara değinerek de Sırrı Süreyya Önder şunları söylüyor. Ağırlıklı olarak diyor, Öcalan'ın yaptığı değerlendirmeleri aktardık, sorduğu soruları ilettik, onlara cevap oluşturmaya çalıştık. Bununla beraber ulusal birlik meselesi de konuşulan meseleler arasındaydı. Barışa dönük oluşabilecek en geniş toplumsal zemini oluşturmaya çalıştık diyor. Ve yeni sürece dair tam destek verildiğini dile getiren Sırrı Süreyya Önder büyük bir kıymet biçtiler. Görüştüğümüz tüm muhataplar mesajlara ve yapılacak olan çağrıya büyük bir kıymet biçtiler. Bu da açıkçası bizi hem onurlandırdı hem de umutlandırdı diyor. Ve görüştükleri parti liderlerinin Abdullah Öcalan'a mesajlarının olduğunu da aktararak elbette desteklerini ilettiler. Başka detaylar da var. Bunu Sayın Öcalan'a ziyaretimizde ileteceğiz cümlesini kuruyor Sırrı Süreyya Önder de yapmış olduğu açıklamalarda. Gün içerisinde yaşananlardan ve aynı zamanda canlı yayınlarımızdan da haberdar olmak için e, beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.